Şimdi yıl sonu yaklaşırken tabii asgari ücrete ne kadar zam yapılacağı da merak ediliyor. Erdoğan da asgari ücrete zam mesajı verdi. Kayıplar giderilecek dedi. Milliyet Gazetesi ele aldı konuyu. Cumhurbaşkanı Erdoğan hem çalışanlarımızı refaha erdireceğiz, hem işverenimizi üzmeyeceğiz dedi. Hem de enflasyonu sarsmayacak bir ücret belirleyeceğiz dedi. Kayıplar giderilecek diyor ve net mesajlar verdi diyor Milliyet Gazetesi. Aynı zamanda işçilerin onayını alacak bu pazarlıklar süresince ve doğalgaz desteğinin de arttığını belirtti bu açıklamaların üzerine. Çalışan emeklilere de 5.000 liralık ikramiyenin süratle hesaplara yatırılacağını söyledi ve 1500 ila 3500 liraya yükseltileceğini açıkladı doğalgaz desteğinin de. Aynı zamanda da asgari ücretle ilgili de konuşmaları yaptı ve mesajlar verdi o konuşmalarda. Kabine toplantısının ardından yaptı o konuşmayı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ekonomiden terörle mücadeleye değindi. İşte İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarından kentsel dönüşüm projelerine pek çok mesaj verdi aslında kabine toplantısı ardından. Asgari ücretle ilgili de orta yolu bulacaklarını söyledi.
Hem genel ekonomik dengeyi sarsmayacak hem de onların kayıplarını telafi edecek bir artış yapılacak.
Milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücret zammına ilişkin konuştu. Görüşmelerin 11 Aralık'ta başlayacağını hatırlattı. Orta yolu bulacaklarını belirtti.
İşçilerimizin onayını alacak, işverenlerimizi de yormayacak ve istihdama zarar vermeyecek bir asgari ücret seviyesi hedefiyle bu süreç yönetilecek.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı ardından kamera karşısına geçti. Enflasyonla ilgili en zoru geride bıraktık diyerek olumlu sinyaller verdi.
Enflasyonu yavaş yavaş kontrol altına alıyoruz. Hiçbir ekonomik, mantıki ve ahlaki temeli olmayan fiyatlandırma davranışları yerini rasyonel fiyatlamalara bırakmaya başladı.
Terörle mücadele de gündemindeydi Cumhurbaşkanı'nın. Bir gece ansızın gelebiliriz mesajını yineledi.
Türkiye'nin güneyinde, Suriye ve Irak'ın kuzeyinde bir terör yapılanmasına kesinlikle izin vermeyeceğiz. Daha önce yaptığımız gibi bir gece ansızın gelerek tüm bu senaryoları yırtıp atmaktan çekinmeyiz.
İsrail'in Gazze'ye saldırıları ile ilgili de hesabını verecekler dedi.
İsrailli yöneticiler er ya da geç insanlık mahkemesinde yargılanacak, hak ettikleri cezaları çekecek, tarihin çöplüğündeki yerlerini alacaklardır. Batılı ülkeler de aynı akıbeti paylaşacaklardır.
Marmara Denizi'nde meydana gelen 5.1'lik depremi hatırlatarak yeni çıkan kentsel dönüşüm yasasına yönelik eleştirilere yanıt verdi.
İftiraya varan kampanyalarla projelerimize sürekli takoz oldular.
Kentsel dönüşüm konusu Türkiye için tartışmasız bir beka meselesidir. Hepsinden önemlisi bu konu siyaset üstü, siyasi partiler üstü bir konudur.